Selam herkese. Almış olduğunuz 135 santim trambolin kurulum videosunu paylaşacağım sizlerle. Şöyle bir kutusu var. Ölçüleri 71, 35, 114,5 santim. Yani bu açılınca 135 santim olacak. Kutu içeriğini göstereyim sizlere. 36 adet yaylardan var. Bunların iki rengi var. Turuncu ve mavi olarak. Bu kauçuk delinmez örtüsü. Şöyle koyalım. Aslında kitapçık var içerisinde. Yani buna da bakarak çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Fakat ben gene kuracağım. Ürünü şöyle kitapçığı gösterirsin. Burada aşama aşama kurulum kısımlarını gösteriyor. 6 adet ayakları var. T tutma yeri var. Ve diğer ekipmanları var. Birazdan kuruluma geçeceğiz şimdi. Selam herkese. Az önce kutusunu açtığımız trambolini şimdi birleştireceğiz parçalarını. 6 adet zaten şu birbirine geçmeli demirlerden var. 6 adet ayak var. Ve T var. Bunları şu şekilde birbirine geçerek 6 parça yapacağız. Şimdi biz altıgenimizi bu şekilde kurduk. Birbirine geçmeli. Şöyle gösterelim altıgeni. Bu kumaşın zıplama alanını ortaya koyuyoruz böyle. Daha sonrasında yaylarımızı tek tek önce geçiriyoruz. Hepsinden geçecek şekilde. Şimdi biz bunları tek tek geçireceğiz. Evet, şimdi lastikleri hepsini tek tek geçirdik. Bu kısım biraz önemli. 36 tane lastik var şu an. Karşılıklı olması gerekiyor. Çünkü gücü eşit parçaya bölmemiz lazım. Öbür türlü kasma yapar. Çok zorlanırsınız. Yakınlaşalım. Taktığımız parçayı şu şekilde alıp geçiriyoruz. Hemen karşısındakine geçiyorum. Mesela zaten kasıyor şu anlamda. Bunu direkt böyle yaptığım zaman hemen karşılıklı olarak diğer tarafları da yapıyoruz. Yani şurayı yapabiliriz.
Şimdi ben buranın karşısını da yapınca zaten otomatikman eşit parçalara bölünmüş olacak. Daha sonra bunların hepsini böyle tek tek geçireceğiz. Şimdi videomuzun 5. kısmına geldik. Dediğimiz lastikleri hepsini tek tek az önce gösterdiğimiz gibi taktık. Ama tekrar söylüyorum. Karşılıklı olması çok önemli çünkü belli bir saatten sonra kasma yapacaktır. Bu da sizi yorar. Hani onun için karşılıklı takmanız gerekiyor. Şimdi 6 adet ayak bulunuyor. Bir tanesini geçirdik ama normalde şöyle yani. Ayağın şöyle vidalı bir kısmı var. Bu vidalı kısımları ayağın içindeki vidalı kısma denk gelecek. Daha sonra paketin içinden çıkan şöyle bir malzeme kutusu var. İçinde tornavidası falan her şey var. O kutu o parçalarla beraber bunları demonte halindeki ürünümüzü monte etmeye başlıyoruz. Yani şöyle. Tek tek bu altı ayağı da yapıp sıkacağız. Şimdi bunları sıkacağız. Daha sonra diğer kısma geçeceğiz. Şöyle sıkarak zaten ayağı kullanılır hale getireceğiz. Son aşamalara geldik. Şimdi T'yi yapacağız. Bu arada ayakları taktık bu şekilde. 6 tane ayağımızı ters çevirdik ürünü. Şu an zaten üstünde hani herhangi biri çıkıp şu anda da zıplayabilir. Tabi tutunma özelliği olduğu için T'yi yapacağız. Şurada şöyle bir parçamız var. İki parça kaldı zaten. Vida kutusunun içindeki vidaları aldık. Şurada bunların giriş noktaları var. Lastikleri biraz açarız orayı. Şimdi parçasını söküyorum. Daha sonra bunu buraya tutturacağız. Şu şekilde. Sonra da bunu sıktıktan sonra, şimdi artık sıkmıyorum. Son aşamalardayız çünkü. T kısmı giriyor. Bu arada bu ayarlanabilir özelliğe sahip. Yani kaldırdığınızda bir 5-10 santim bir oynama oluyor üründe. Artık boyuta göre ayarlanabiliyor. Bunu da taktıktan sonra, şimdi az önce bağlantı kesildi. Şöyle bir ürün var alet çantasının içinde. Pardon, alet çantası dedim. Gelen vidaların olduğu poşetin içinde. Bunu zaten takıp Ayarlaması ona göre yapılabiliyor işte, hani yukarı çıkıp kaldırılması. Ürün şu an bitti. Kullanıma hazır. Ben şöyle detayları göstereyim. Yayları taktık. 36 tane. Üzerinde 120 kiloya kadar geri çıkıp zıplayabilir. Ben birazdan çıkacağım zaten videoyu kapatmadan. Umarım video sizin için yeterli olmuştur. Takıldığınız kısımda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son bir ürünün üzerine de çıkayım ben. Şimdi buna çıkıp normal burada hani istediğiniz gibi herhangi bir şekilde zıplayabilirsiniz. Ben tam bağlantıları sıkmadığım için şu an zıplamayın. Mesela ben şu an 79 kilo olarak rahat rahat, hani daha esneme bile yapmıyor. Bu ağırlığa göre daha fazla esner.